Merhaba sevgili seyirciler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Bugün Allah izin ederse inşallah iftar menüsü yine hazırlayacağım ve bugünkü menümüzü paylaşacağım inşallah. Bugünkü menümüzde yemek olaraktan kağıt kebabı yapacağım. Yanına bulgur pilavı yapacağım ve yanına çorba yapacağım. Çorba olarak mercimek çorbası yapacağım ama lokanta usulü, bir nevi de Adana usulü deniyor. Öyle bir mercimek çorbası yapacağım. Su böreği yaptım, onu pişiyor şu anda. Hani su böreğini göstermeme gerek yok diye düşündüm. Çünkü defalarca gösterdim. Ve pişmiş halini yine gösteririm, paylaşırım. Bir de kadayıf sarması yapacağım. Erzurum'un meşhur kadayıf sarması. Bir Erzurumlu gibi yapamasam da yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar inşallah. Bakalım yetiştirebilirsem bunları planladım. Ve şimdi hemen kağıt kebaptan başlıyorum. Bunun için de malzemelerim şöyle yarım kilo orta yağlı kıyma aldırdım. Ve bir kuru soğan doğradım. 3 adet patates ama benim patatesler küçüktü. Ve siz hani patatese göre değişirsin. Şöyle bir tabak patates, 2 adet havuç, 2 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 su bardağı bezelye. Bezelyeyi ben dondurucuya koymuştum, oradan çıkarttım. Ve baharat olarak da bir tatlı kaşığı tuz, her zamanki gibi bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kekik var. Ve şöyle sarımsaklarımız var bir de. Şöyle 5-6 adet de sarımsak, kaç taneymiş saymadım ama 2, 4, 6 taneymiş. 6 adet de sarımsağımız var. Yani sarımsağı bolluğuna azlığına göre, hani damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Böyle şimdi hemen başlıyorum. Evet, ocağımızı açtık. Şöyle tenceremize kıymalardan başlıyoruz. Önce bunları biraz soteleyeceğiz. Hiç yağ koymuyorum. Suyunu çekince koyacağım yağını.
Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Ve şimdi şöyle yarım bardak, yarım çay bardağı yani sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve hemen soğanımızı da ilave ediyoruz. Şimdi bunlar birlikte sotelenecek. Evet. Soğanlarımız da sotelendi. Ve ben salçayı söylemeyi unutmuşum. Şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Açıklama bölümüne yazarım yine. Yazıyorum yani mümkün olduğunca. Ve şöyle bir kupada sıcak su ilave ediyoruz. Şimdi bunları çekene kadar, suyunu çekene kadar kaynatacağız. Evet, şimdi mercimek çorbamız için de şöyle bir çay bardağı, yani büyük çay bardağı, kupa çay bardağı deniyor ya, onunla bir çay bardağı mercimek. Şimdi hemen yıkıyorum ve haşlamaya alacağım. Evet, mercimeklerimizi yıkadım. Suyla da doldurduk. Şöyle. Şimdi haşlayacağım bunu. Tuz falan atmıyorum. Yağ falan koymuyorum şimdi. İlk etapta haşlayacağız. Evet, suyunu da çekti. Şöyle. Şimdi sırayla patates, havucu hepsini ilave edeceğim. Evet, şimdi kadayıfın sarımını paylaşacağım inşallah. Şöyle. Şöyle ceviz alıyoruz.
Sıkı bir şekilde her tarafına gelecek şekilde itinayla sarıyoruz. Ve şöyle sonra açılmasın diye sıkıyoruz biraz. Evet. Birinci sarmamız oldu. Evet. Kebabımız kağıda sarma vakti geldi. Sarmalık oldu yani. Şu anda pişti bayağı bir. Biraz da fırında pişecek. Ve şimdi ocağın altını kapatıp hemen kağıtları saracağım. Evet. Kebaplarımızı sardık ve şimdi fırına gidiyor. Fırında bir yarım saat kadar pişecek. Evet, çorbamız şimdi hazırlayacağım. Mercimeklerimiz haşlandı. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettik. Şöyle bir yemek kaşığı unumuzu da ilave ediyoruz. Bu unumuzu biraz karıştıracak. Çok değil. Sadece hani un kokusunu alasılık. Şöyle biraz kavuracağız. Evet, mercimeğimiz de haşlandı. Şimdi bu haşlananı hazırladığım unun içine, yağlı unun içine ilave edeceğim.
Şöyle bir çay bardağı da süt ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum şöyle. Ve kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, şimdi bulgur pilavımızı yapacağız. Onun için de şöyle bir kupa bulgur, yarım çay bardağından az fazla da sıvı yağımız var. İlk etapta bunlarla başlıyorum. Evet. Evet, çorbamız pişti. Kapattım. Sosunu yapacağım birazdan. Pilavımız pişiyor. Ve şimdi kadayıflarımızı kızartacağım. Buna birazcık yağ koyacağım. Evet, yarım çay bardağı sıvı yağımı şöyle ilave ediyorum. Şöyle bir adet yumurta kırdım. Hemen çırpıyorum. Yağ ısınana kadar. Kadayıflarımı şöyle sardım. Şimdi onları önce yumurtaya, sonra yağa gelecek şekilde. Sonra da şerbete, soğuk şerbet ve soğuk şerbet olması lazım. Şerbetimizi de hemen göstereyim. Evet, şöyle de şerbetimizi önceden kaynattık, soğuttuk ve şimdi hemen başlıyorum kızartmaya. Bunun püf noktası şu. Yani ben bunu Erzurumlu komşum, ondan öğrendim. Yani onun tarifiyle anlatıyorum şimdi. Yumurtanın kenarına, yumurtaya çok bulamadan şöyle azıcık azıcık bulamamız gerekiyormuş. Çok yumurtalı olmaması için.
Şöyle. Sonra yumurtanın kenarı, yani tabağın kenarında, yumurtanın kenarı diyorum. Tabağın kenarında azıcık azıcık yumurtalamamız gerekiyor. Yani pat diye içine atmıyoruz. Hemen kenarından şöyle az az yumurtalıyoruz. Bu arada Elvan Hanım'a da selamlarımı iletiyorum. Bunu tarif eden arkadaşım. Kendisi Erzurumlu, memleketine aşık bir arkadaşım. Erzurum deyince ooo, Elvan Hanım'ı dinle. O kadar güzel anlatıyor ki insanın bir an önce Erzurum'a gidesi geliyor. Evet. Şimdi çorbamızın sosunu yapacağım. Bunun için de şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave alıyoruz. Ve içine kırmızı toz biber ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığından fazla. Evet. Sosumuz da hazır. Evet. Her şey hazır. Şimdi yenmeye ezanı bekliyoruz. Allah izin ederse inşallah afiyetle yiyeceğiz. Sizler de yaparsınız, denerseniz. Şimdiden afiyet olsun. İyi günler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın.